Herkese merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere miclo mikrofiber bezimizin paket içeriğini göstermek istiyorum. Bir paket miclo bezimizin içerisinde açık gri, antrasit ve mavi olmak üzere kırka altmış ebatında renkleri farklı fakat kullanım özellikleri birebir aynı mikrofiber bezlerimizden gönderiyoruz. Paketimizin içerisinde bir de kullanım talimatımız yer alıyor.
看飞扬落
Bezlerimiz silmiş olduğunuz hiçbir alanı çizmez, silinen alanda hav tüy bırakmaz, kurulama gerektirmez.
美丽的白云悄悄哭泣，那是雨水的味道。
Bezimiz elinizi tam anlamıyla temizlik esnasında kavrar. Şöyle de gösterdiğim gibi dolu dolu şöyle silebileceğiniz şekilde çok güzel ve özel bir dokuya sahiptir.
的歌谣，歌声唱给那悲伤的人，
Bezimizin buradaki tırtıkları sayesinde leke çıkarma özelliği vardır. Silmiş olduğunuz yüzeydeki lekeleri söker alır.
永恒的微笑，给我温暖的怀抱。
Hepinize sağlıklı günler dilerim.